Kadına şiddet ve aile içi şiddete bir nebze olsun çözüm üretmek amacıyla hazırlanıp imzalanan resmi adıyla Avrupa Konseyi Sözleşmesi, diğer adıyla İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edilmemesi adına Karadeniz Ereğli İYİ Parti Kadın Kolları olarak halkımıza sesimizi duyurmak amacıyla burada bulunmaktayız. Bir insan sözlü olarak kendini ifade edemiyor ve kendisinde özgüven duygusu yetersiz ise şiddete başvurur. Şiddet bir canlının fiziksel, cinsel, psikolojik veya ekonomik yönden zarar gördüğü her tür davranışı kapsar. Aile içi şiddet kadına, erkeğe, çocuklara, hayvanlara şiddeti son yıllarda çok fazla duyar olduk. İnsan içinde barındırdığı öfkeyi şiddet göstererek dışarı yansıtır. Sözlü ithamların ardından fiziksel eylem gelir ki bunun adı şiddettir. Kamuoyunda İstanbul Sözleşmesi olarak bilinen sözleşmenin resmi adı Avrupa Konseyi Sözleşmesi'dir. Kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair uygulanan bir sözleşmedir. Sözleşmenin ilk akla gelen özelliği kadına yönelik şiddet konusuna sahip ilk uluslararası bir sözleşme olmasıdır. İstanbul Sözleşmesi 2011'de İstanbul'da imzaya açılan, 2012'de meclis tarafından kabul edilen ve 2014'te Türkiye'de yürürlüğe giren şiddete maruz kalan herkesi kapsayan bir güvencedir. Din, dil, ırk, kadın, erkek, çocuk fark etmeksizin şiddete maruz kalanların devlet tarafından korunmasını içeren uluslararası bir güvencedir. İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edileceği medyaya bomba gibi düştüğünden beri her yerde İstanbul Sözleşmesi'nin iptali söz konusu olamaz savunmaları gündeme geldi. Yıllardır bizler ilk imzayı İstanbul'da atan ilk ülke olarak gereken hassasiyeti sanırım yeterince gösterememişiz. Uluslararası böyle bir sözleşmeden sonra şiddete maruz kalan vaka sayısı eksileceğine yapılan kamuoyu araştırmalarında daha çok arttığı ve kadına yönelik şiddetin bırakın gerilemesi frenleyemediği gözleniyor. Kadına yönelik şiddete verilecek olan mücadelenin başında çok ciddi bir eğitim gelir. Önce dilimizi şiddetten arındıralım ki toplum da şiddetten arınsın. Çözüm odaklı hareket edersek toplum olarak üstesinden gelinmeyecek hiçbir sorun yoktur. Elbette sivil toplum kuruluşlarına bu meyanda çok görev düşüyor. İstanbul Sözleşmesi'nin tam olarak ne olduğunu bilmeyen çok fazla insan var ki bu da kanımca sivil toplum kuruluşlarının kolluk kuvvetlerinin bir eksikliğidir. İnsanları uluslararası bir sözleşme güvencesi altında oldukları ve hakları çok daha önceleri anlatılarak insanlar aydınlatılabilirdi. Yürürlükte olan bir sözleşmenin iptali söz konusu ise burada durup biz nerede yanlış yaptık, eksik olan ne diye düşünmek gerek.
2014 yılından bu yana biz halka bu sözleşmeyi kullanmamız gereken haklarımızı anlatamamışsak hepimizi sorgulamalıyız. Bugün verdiğimiz kitlesel mücadeleyi keşke yıllar önce kadınlarımızı hukuksal hakları konusunda aydınlatmayı başarabilseydik. Kadın haklarını koruyan uluslararası bu sözleşmenin iptali söz konusu olduğunda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu konuyu halka sorun demiş. Öyleyse şimdi bizlere düşen görev yıllar önce yapmamız gereken diğer adı Avrupa Konseyi Sözleşmesi olan İstanbul Sözleşmesi'ne sahip çıkmak ve iptal edilmesine engel olmaktır. İstanbul Sözleşmesi'nde devlet kurumları ve görevlileri kadına karşı şiddet uygulanmamasını sağlamak, kadının hukuki haklarını savunmak gibi maddeler mevcuttur. İstanbul Sözleşmesi güven içinde yaşamı sağlama yolunda atılan önemli bir adımdır. Şiddetin önlenmesi, mağdurların korunması ve şiddet uygulayanların adalete teslim edilmesi bu sözleşmenin temel taşlarını oluşturmaktadır. İstanbul Sözleşmesi'nde verilen mesaj, kadınlara yönelik şiddetin, aile içi şiddetin özel hayatta gizli kalacak konular olmadığıdır. İnsanlar her ne olursa olsun devlet koruması altında olduğu güvencesiyle yaşama hakkına sahiptir. İstanbul Sözleşmesi iptal edilecek değil, aksine bütün kadınların el ele verip sahip çıkması gereken çok önemli uluslararası bir sözleşmedir. Biz kadınları koruyan İstanbul Sözleşmesi'ne gelin hep birlikte sahip çıkalım. Unutmayın ki ülke nüfusunun tamamını kadınlar doğurdu. Teşekkür ederim.